Lenf kanserini üç kez yenen M F Ö grubunun üyesi Özkan Uğur'un yoğun bakımda olduğu öğrenildi. Sanatçının ailesi konuyla ilgili Instagram hesabından yaptıkları paylaşımla şu ifadeleri kullandı: Özkan Uğur'umuzun tedavisi devam etmekte olup, yirmi dokuz Mayıs'tan bu yana yoğun bakımdadır. Dün itibarıyla hastalığı ile ilgili çok güzel haberler almaya başladık. Doktorlarının büyük gayreti ve Allah'ın izniyle tedavilerin yan etkilerinden kaynaklanan sorunlarının da yakında çözüleceğine ve yoğun bakımdan çıkacağına inancımız tamdır. Ailenin açıklama yapmasına rağmen sosyal medyada sanatçının yaşamını yitirdiği yönünde iddialar ortaya atıldı. Bu iddiaları Özkan Uğur'un yeğeni Özlem Uğur yalanladı. Twitter hesabından açıklama yapan Özlem Uğur, bir saat içinde sosyal medyada amcamla ilgili yayınlanan haber asılsızdır. Yüzlerce mesaja cevap vermeye çalışıyorum. Lütfen müsterih olunuz. Süreci için bizlerden gelecek habere itibar ediniz. Anlayışınız için teşekkür ederiz, dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Twitter hesabından yaptığı açıklamada, ünlü sanatçımız Özkan Uğur'un tedavisi bulunduğu hastanede halen yoğun bakımda devam ediyor. Durumuyla ilgili olumlu gelişme haberlerini en kısa sürede verebilmeyi temenni ediyor, kendisine ve sevenlerine geçmiş olsun diyorum, dedi. Efsane müzik grubu M F Ö'nün üyelerinden Özkan Uğur, iki bin on üç yılında yakalandığı lenfomayı tedavi sürecinin ardından atlattı.